Verilerin toplanması ve analizi. Çalışmada yarı yapılandırılmış görüşme yöntemi tercih edilmiştir. Yarı yapılandırılmış görüşme yöntemi ile elde edilen veriler ise betimsel analiz tekniği ile incelenmiştir. Araştırma için hazırlanmış olan görüşme soruları gerekli uzman görüşleri alınarak son şekline getirildi. Araştırmanın güvenlik hesaplamaları için Milles ve Huberman'ın önerdiği güvenlik formülü kullanıldı ve %96'lık bir sonuç elde edildi. %70'in üzerinde bulunduğu için araştırma güvenilir kabul edilir. Bulgular ise şu şekilde. Bu çalışmada öğretmenlerin genel olarak istismar yaşantısı hakkında bilgili oldukları saptanmıştır. Bu araştırmada bireyin yaşadığı çevre yakınları ile olan iletişimi, şiddet, ekonomik yapı ve internet kullanımı ile ailelerin eğitim düzeyinin etkili olduğu öğretmenler tarafından saptanmıştır. Bu çalışmada öğretmenler tarafından çocukların en fazla 6-14 yaş arasında istismar ve ihmalle karşılaştığını, her iki cinsiyetin de eşit oranda istismar ve ihmale maruz kaldıkları belirtilmiştir. Öğretmenlerin görüşleri incelendiğinde istismar ve ihmalin önlenmesi için en önemli olan gerekliliğin eğitim seviyesini arttırmak olduğu belirtilmiştir. Sonuca geldiğimizde öğretmenlerin büyük çoğunluğun olması gerektiği gibi çocuk istismarı ve ihmali hakkında bilgi sahibi oldukları tespit edilmiştir. Ailede ebeveynlerden en az birinin olmadığı durumlarda çocuğa yönelik istismar ve ihmalin artacağı ve duygusal gelişime zarar verebileceği öğretmenler tarafından belirtilmiştir. Öğretmenler çocuk istismarı ve ihmalini en çok etkileyen etkenin çocuğun yaşadığı çevre olarak belirtmişlerdir. Öğretmenler çocuk istismarı ve ihmalin önüne geçmek için eğitimin arttırılmasının önemli olduğuna değinmiştir. Olgu bilim araştırmasında ön plana çıkan anahtar kelimeler nelerdir? Olgu bilim araştırması sürecinin adımları nelerdir? Ve sınıf öğretmenleri matematik öğretmen teknoloji kullanımı üzerinden nitel bir araştırmadan bahsedeyim şimdi sizlere. İlk olarak olgu bilim araştırmasında ön plana çıkan anahtar kelimeleri şu şekilde sıralayabiliriz. Nitel araştırma. Nitel araştırma sürecinde fenomenoloji, araştırma dizaynı, Olgu bilim fenomenoloji araştırması sürecinin adımları nelerdir? Birinci olarak problemin belirlenmesi. 2. Problemin ve amaç cümlesinin yazılması. 3. Araştırmanın tasarımı. 4. Kavramsal çerçevenin oluşturulması. 5. Katılımcıların belirlenmesi. 6. Veri oluşturma süreci. 7. Verilerin analiz ve sunumu bölümleri yer almaktadır. Sınıf öğretmenlerinin matematik öğretiminde teknoloji kullanımı üzerine nitel bir araştırma. Bu da başka bir makale, inceleme. Bu araştırmada sınıf öğretmenlerinin ilkokul matematik dersinin öğretiminde teknolojinin kullanımına ilişkin algılar belirlenmeye çalışılmıştır. Nitel bir araştırmadır. Bu araştırma olgu bilim deseni kullanılmıştır. Araştırmanın verileri açık uçlu sorularla toplanmıştır. Elde edilen verilerde içerik analizinden yararlanılmıştır. Araştırmanın bulguları 4 ana temada toplanmıştır. Bu temaları şu şekilde sıralayabilirim. Matematik öğretiminde teknoloji kullanımına ilişkin algıları, teknolojinin kullanımının matematik öğretimi üzerindeki etkisine ilişkin görüşleri, matematik öğretiminde teknolojik araç gereç kullanımının, yani öğretmen, öğrenci ve matematik öğretimi açısından yararına ilişkin görüşleri, son olarak teknolojik araç kullanımının matematik öğretimi ve öğretmen açısından soruna yol açıp açmadığı. Giriş kısmında dünyadaki teknoloji gelişmelerinin gittikçe artmasıyla Türkiye'de yer alan çoğu kurumun ve kuruluşlar planlarını, stratejilerini, yöntemlerini ve benzeri durumlarını teknolojinin gelişimine paralel olarak tanımlamaktadırlar. Milli Eğitim Bakanlığı da bu teknolojinin gelişmelere ayak uydurmuş, eğitim ve öğretimde teknolojik araç gereklerinin kullanılması gerektiğini ifade etmiştir. Matematik dersinde diğer derslerde olduğu gibi teknolojinin etkin kullanılması gerekmektedir. Artık bu derste ezberleyen ve kuralları olduğu gibi uygulayan bireyler yerine bilgiyi problem çözmede kullanabilen, analitik düşünebilen, karşılaştığı problemler karşısında matematiksel akıl yürütme ile yaklaşan bireyler yetiştirmek istenmektedir. Teknolojinin eğitimle entegrasyonu sonucunda öğrenme, öğretme rollerinde bir takım değişiklikler meydana gelmiştir. Bu değişikliklerin en büyük parçası öğretmenlerdir. Öğretmenler teknolojinin çok önemli bir araç olduğunu benimsemesi ve teknolojinin kullanımına karşı tutumunu geliştirmelidir. Öğretmenler teknolojiye ne kadar yakın olursa öğrenciler de teknolojiye o kadar yakın olacaklardır ve teknolojiye ayak uydurabileceklerdir. Teknolojinin Teknoloji entegrasyonu öğrenme, öğretme sürecinde 3 farklı düzende ele alınır. Bunlar mikro düzey, orta düzey ve makro düzeydir. Mikro düzeyde ders bazında, orta düzeyde konu bazında ve makro düzeyde müfredat bazında ele alınmaktadır. Türkiye'de teknoloji entegrasyonu genel olarak mikro düzeyde gerçekleşir. Araştırmamızın girişinde yanıt aranan sorular şunlardır. Sınıf öğretmenlerinin matematik öğretiminde kullandıkları teknolojik araç gereçler nelerdir? Sınıf öğretmenlerinin matematik öğretiminde teknolojiyi kullanma sıklıkları nasıldır? Sınıf öğretmenleri matematik öğretiminde teknolojiyi kullanma amaçları nelerdir? Sınıf öğretmenleri matematik öğretiminde teknoloji kullanımının öğretmen, öğrenci ve matematiğin kendi doğası açısından yararlarına ilişkin görüşleri nelerdir? Teknoloji kullanımına ilişkin yaşadıkları sorunlar nelerdir? Teknoloji kullanımına dair özellikle vurguladıkları hususlar nelerdir? Yöntem kısmında desen, araştırmada olgu bilim deseni seçilmiştir. Olgu bilim amacı tüm katılımcıların bir olguya ilişkin deneyimlerinin neler olduğunu tanımlamaktadır. Araştırmada sınıf öğretmenleri matematik öğretiminde teknolojiyi kendi deneyimleriyle ortaya çıkartmaları hedeflendiği için olgu bilimi desen olarak kullanılmıştır. Katılımcılar ise Nevşehir ilinde görev yapan ve sınıflarında teknolojik araçlara sahip öğretmenlerdir. Katılımcıların belirlenmesinde amaçlı örnekleme yöntemlerinde ölçüt örnekleme kullanılmıştır. Yöntem kısmı ise araştırmada toplam 11 sınıf öğretmeni ile görüşme yapılmıştır. Öğretmenlerden 5 tanesi erkek, 6 tanesi kadındır. En az yıl öğretmen olan öğretmen 7 yıllık, en fazla yıl öğretmen olan öğretmen de 26 yıllık öğretmendir. Öğretmenlerin ortalama 10 yıldır teknolojik araç gereçleri kullandıkları görülmüştür. Veri toplanması. Olgu bilim çalışmalarında başlıca veri toplama aracı olarak görüşme tekniği tercih edilir. Araştırmacının sunduğu etkileşim ve esneklik sorular aracılığıyla olgulara ait yaşantılar ortaya çıkartılmak istenmiştir. Araştırmanın verileri açık uçlu görüşme soruları ile toplanmıştır. Verilerin analizi. Olgu bilim araştırmalarında elde edilen verilerin analizi yaşantıları ve anlamları ortaya çıkarmaya yöneliktir. Veri analiz kısmında içerik analiz yöntemi kullanılmıştır. Araştırmacılar tarafından yapılan görüşmeler ortaya çıkarılmıştır.